A on dört altmış altı MacBook Air on üç inç, dört gigabayt RAM'i var. Şöyle göstereyim. Şimdi biz bu modülleri değiştireceğiz sekiz gigabaytlık bir kitle. Daha sonrasında birkaç küçük konfigürasyon yapıp kullanılabilir hale getireceğiz. Evet, öncelikli olarak birkaç konuya değinmek istiyorum. Hava tabancasını üç yüz altmış beş santigrat dereceye ayarladım. Üflemesi de yüzde otuzluk bir güçte. Ben mümkün olduğunca düşük ısılarda çalışmaya özen gösteriyorum. Bu hem anakartı hem de çipleri koruyor ve bozulmasını önlüyor. AMTECH marka flux kullanıyorum sökerken veya şöyle söyleyeyim, tamir hazırlık aşamalarında. Son işlemde kesinlikle AMTECH kullanmıyorum çünkü AMTECH flux çabuk kararıyor, çabuk bozuluyor, yüksek ısıya gelmiyor. Bir de çabuk katılaşıyor soğuduğunda. Bu yüzden sık sık temizliyorum. Fiyat uygun olduğu için de bolca kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaratmıyor. Pinleri üzerindeki lehimleri daha düşük ısıdaki bir lehim teli kullanarak yumuşatıyorum diyebilirim. Sonrasında tekrardan flux ve anakartı çizmeyecek, yani yumuşak bakır telle temizle, temizliyorum. Bunlar yapıldıktan sonra pinler daha düşük ısıda çözünebilen pine dönüşüyor diyebilirim sizler için. Yani üzerine yeni çipi yerleştirdiğimizde daha düşük ısıda, hatta üç yüz elli değil de biz bu çipi iki yüz yetmiş derecede yerine monte edebileceğiz. Yine videoda sıkça göreceksiniz. Beyaz bir bez kullanıyorum. Bu bezi kullanmamdaki amaç flux'ı temizlerken flux bu beze geçiyor ve anakart üzerinden çok daha kolay ayrılıyor. Anakart çok daha temiz gözüküyor. İşlem yapmak daha kolay oluyor. İşte kimyasallar birbirine karışmamış oluyor. ERSA Flux kullandığımda ya da AMTECH kullandığımda birbirlerine karışmamış oluyorlar. Donör olarak kullandığım anakart iki bin on yedi yılına ait. Ee, üzerinde Elpida marka RAM çipleri var. Ee, bunları kullanacağız montaj için. Ee, şu an burada krem lehim kullandım. yüz otuz beş derecede, e, çözünebiliyor. O an elime bu geldi açıkçası. Özel olarak tercih etmedim. Ama, e, bu da tabii işimizi kolaylaştıracak. Bunu tercih etmemiz de iyi bir şey. Yine aynı şekilde çipi çizmemesi için yumuşak lehim temizleme teli kullanıyorum. Bunların hepsinin markasını aşağıda açıklamalara ekleyeceğim.
Şimdi bu aşamada e, reball denen işleme geçiyoruz. Yani çipi kalıplayacağız. Bir kalıbımız var. E, B G A yüz yetmiş sekiz olması lazım. Her RAM'in, her çipin, her işlemcinin kalıbı farklı oluyor genellikle. E, buna göre bir kalıp kullanıyoruz. Kalıbı işlemcinin üzerine doğru konumlandırmak gerekiyor. Bu konumlandırmayı yaptıktan sonra çok küçük lehim toplarımız var. Bu lehim toplarını buraya dökerek, e, o kalıptaki deliklere yerleşmesini sağlıyoruz. E, sonrasında da sıcak havayla ısıtıp, e, lehimleri yumuşatıp oradaki pinlere temas ettiriyoruz. Kullandığımız lehim topları da düşük ısıda çözünüyor. Pinlerimizi de hazırladığımız için bu kaynaşma çok kolay olacak. E, tek sorunumuz sıfır nokta otuz beşlik değil de sıfır nokta otuzluk, e, lehim topları kullanmamız. Bu anakartın çalışmasında veya ileriki zamanlarda herhangi bir sorun yaratmayacak. E, sadece montaj esnasında işimizi zorlaştırıyor. E, tek dezavantajımız bu. Dolu genelde.
Varsa işin
<laughs> Kötü bir şey oldu. Hı. Oğlum niye döndün lan? Evet, cımbızı bir miktar kaldırdım ve birdenbire havanın da etkisiyle e, kalıp döndü. Tekrardan yapmam gerekiyor. Görüldüğü üzere kusursuz bir şekilde oturmuş bacaklar var burada. Gayet iyi görünüyor. Bir de bunu ben mikroskopta çektim. Şimdi ona geçiyoruz. Bu da mikroskop altındaki görüntüsü işte sıfır nokta üç olmasını burada fark edeceksiniz. otuz beş olsaydı, e, daha büyük olacaklardı ve tamamı da otururdu muhtemelen. sıfır otuzluk olduğu için kenarlarda çok kaldılar. Montajı tamam. Şimdi, e, buradaki konfigürasyona göre anakart üzerindeki bir takım kapasitörlerin yerlerini değiştireceğiz ve işlemcinin sekiz gigabayt olarak çalışmasını sağlayacağız.
Evet, bu dört gigabayt RAM'li MacBook Air'i sekize yükselttik. Biliyorsunuz günümüzde artık dört pek yeterli olmuyor. dört tane bellek modülü değişti. Eski modüller bu şekildeydi. Anakart üzerinde bir takım konfigürasyonlar yapıldı. Şema üzerinden ilerleyerek. Sonrasında da sekiz gigabayt olarak kullanıma hazır. Siz de eski cihazlarınızdaki RAM'leri yükseltmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu yaptığımız işlemlerde de bir yıl garanti vermekteyiz. Şöyle tekrar eski özellikleri gösterelim.